Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir video çekeceğim. Ve dersiniz ormanlık alandayız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane de köpek var, bakın göstereceğim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Geliyor Allah.
Like ve abone olun. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Arkadaşlar ben kaçar. Arkadaşlar. Baba. Ne yapıyorsunuz? Videodayım. Kayıttayım şu anda baba. Baba kayıttayım. Sizi çekmeyeyim değil mi? Baba ben bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Karşıma bakacağız. Kardeşim. Arkadaşlar. Kardeşim gelmiyor mu? Tamam. O zaman biz gidelim. Lan Ediz gitmiş bile ya. Tamam ben de gideyim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Ve tekrar gidiyorum. Gel. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Şimdi şöyle bir yere çıkacağız bakın. Yokuş arkadaşlar bakın.
He dur inandım sanki de.
Şöyle çekeyim. Bakın yokuş.
Oh my god. Gördün mü? Uçurum gördüm.
Ananı.
Arkadaşlar uçurum.
Arkadaşlar bakın resmen uçurum var.
Lan uçurum. Baba ben bu tarafa.
Arkadaşlar biz buradan büyü çarpsak var ya. Ömür boyu çıkamayız. Baba, baba. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Baba hangi taraftan ilerleyeceğiz? Baba bence dümdüz gidelim orada.
Yok oğlum buradan gidelim buradan.
Hayır hayır or oradan gitmiyorum oradan. <laughs>
Baba burası ormanın içi. Orası ormanın içine doğru gidiyor.
Baba. Arkadaşlar bakın.
Burası ormanın içine gidiyor.
Ay bu ormanın içine gidiyor.
Baba.
Baba. Baba. Baba. Şuradan gidelim, orada ormanın içine gidiyor. Ormanın içine gidelim. İlk defa gireceğim arkadaşlar ormanın içine.
Baba köpek köpek çıkarsa ben karışmam yalnız.
<laughs> Arkadaşlar ben karşımı çekiyorum şimdi. Karşım seni çekiyorum.
Arkadaşlar elini içine tak.
Karşım ama bak bir şey diyeceğim. Bak şuraya bak. Bak bir bak şuraya. Bak tamam mı? Oraya bak bak. Şey yap söyle.
Arkadaşlar bu arada arkamda bu arada abim
Dur lan ben. Abi babamlar göster. Gözükecek. Arkadaşlar bakın şöyle bir yerdeyiz. Bakın etrafımız şöyle. Arkamızda şöyle. Yani böyle bir yer.
dümdüz mü gidiyor? Lan oğlum burası ormanın içine mi gidiyor, içine mi gidiyor ya?
Çok bilmiyorum.
Hadi. Kenarda orman var.
Arkadaşlar bu arada ben videoyu kapanabilir dediğim gibi. Neyse şimdi devam edelim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi koşu koşu oraya gideceğim.
Beni takip eden arkadaşlar.
<laughs>
Tane oldu öyle.
En son otuz üç abonem vardı. Sonra TikTok'a geçtim. TikTok hesabım kapandı ya, şimdi uygun olmadığı için tekrar YouTube'a döndüm.
Ha, YouTube'a mı döndün sen tek?
Hı hı.
Ya uzun zamandır böyle çekmiyordu.
Evet. Bu iyi oldu. Arkadaşlar yürüyemiyorum.
Baba.
Arkadaşlar bakın bildiğiniz şöyle bir yerdeyiz. Bakın. Aşağıda. Göstereyim. Arkadaşlar baksanıza. Ne kadar korkunç. Daha şu kadar yol var arkadaşlar.
Benim dediğim doğru çünkü burası bak orada orman var.
Neyse devam edelim.
Kime doğru gidiyor?
Yapacak bir şey yok. Nefes nefese kaldım ya. Şöyle yolu çekeyim ben size. Lan! Arkadaşlar yemin ederim. Arkadaşlar Mehmet amcamlar oraya girdi.
Gel gel.
Çekmiyorum arkadaşlar, hemen gel. Evet arkadaşlar izin aldığına bakın.